Triceps kası kolun %76'sını oluştururken Diamond Push Up hareketi bu gelişimi destekler ve diğer kas gruplarının çalışmasında yardımcıdır. Evet sevgili öğrenciler, evde yapabileceğimiz basit egzersizler serisinde triceps arka kol kasımızı aktive edebileceğimiz basit hareket. Şınav pozisyonunda ellerimiz kapalı, birbirine yakın formda. Aynı şekilde şınav hareketine benzer. Sadece tek fark kollarımız, ellerimiz birbirine yakın olacak şekilde, yani arka kol kasını aktive edebilmek için bu formda hareketi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yine kadın öğrencilerimiz zorlanırsa eğer bununla ilgili dizlerimizi yere koyarak triceps kasını aktive edip antrenmanı, hareket serisini modifiye etmiş oluruz. Dirseklerimiz dışa doğru 45 derece açıda, yana doğru açık şekilde konumlandırmamız gerekiyor.